Ayvalık Altınova sahil sitelerinden Altınova'nın merkezine gideceğiz. Her sene olduğu gibi yine Altınova merkezde bir tur atacağız. Bu videoları çekmemdeki en önemli sebeplerden bir tanesi buradaki değişimi de yıllar içerisinde görmek. Şu anda kıyılar, yol kıyıları yavaş yavaş dolmaya başladı. Eskiden burada sadece sebze satan yerler vardı ama şimdi içerilere doğru devamlı bir yapılaşma söz konusu. Büyük ihtimalle burada bulunan yerli ahali buradaki tarlalarını satıyor. Satın alanlar da içlerine kendilerine kalacağı kadar bir yer yapıyorlar. Bu yüzden yavaş yavaş yol kenarları, hatta ovanın içerisine doğru da birçok yapı olduğunu görüyoruz. Zaten Türkiye'deki en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Tarım arazilerinin üst kullanım hakkını vermek lazım. Babadan oğula da geçebilir, sıkıntı yok. Fakat bölünme ve satışını mutlaka yasaklamak lazım. Bu şekilde memleketin en verimli arazileri yok olup gidiyor. Biz de bunu canlı olarak görüyoruz. Hemen sol tarafta buradaki ustaların yerleri var. İnşaat için pimapen, efendim demir doğrama, tahta işleri, marangozluk işleri gibi birçok alanda hizmet veren yerler var.
Buralar zaten hızlı bir şekilde yapılaştı. Şu anda burada neredeyse boş alan kalmadı. Tabii Altınova'nın en büyük sorunlarından bir tanesi böyle modern evler yapılıyor ama yollarımız maalesef çok bozuk. Belediyenin buralara acil olarak hizmet vermesi gerekir ama bu da çok sorunlu. Burası eski çarşı bölgesi. Sağda solda tarihi yerler var. Bazıları tamamen çürümüş, yıkılmaya yüz tutmuş. Hatta 2 sene önceydi zannedersem bir fırtınada tamamen bir yer yıkıldı. Tabii böyle tarihi yerlerin bakımı, onarımı, tadilatı son derece müşkül ve masraflı. Pek tarihi bir şeylik de yok. Her zaman söylüyorum. Yani çok özel binalar değil bunlar. Bir tarihi yapı denilerek yıkımına ya da yerine yenisini yapılmasına izin verilmiyor. Ama buna izin vermeyenler yapımına destek de olmuyorlar. Zaten sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Sol tarafta Ayvalık Belediyesi'nin hizmet binası var. Eskiden Altınova'da bir belediyeydi. Balıkesir Büyükşehir olduktan sonra burası artık mahalle oldu. Altınova Mahallesi. Sol tarafta PTT'miz var. Tabii Balıkesir Büyükşehir'in buraya pek bir faydası yok. Eskiden Altınova belediye olduğu zaman daha hizmet daha iyiydi yani. Hiç olmazsa muhatap olmakta daha rahat, daha kolay oluyordu. Ama şimdi gerçekten Altınova'da büyük sıkıntılar var. Çok modern binalar yapılıyor ama gördüğünüz gibi burası bir ana cadde. Neredeyse sağlı sollu araçların park etmesi yüzünden tek şerite inmiş durumda. Allah'tan tek yön.
Altınova'da iki tane banka şubesi mevcut. Diğerlerinin halk pazarının bulunduğu yerde ATM'leri var. Burada bir Ziraat Bankası, bir de İş Bankası mevcut. Altınova'nın nüfusu 10.000'i geçti artık. Özellikle yaz aylarında sahil sitelerinde de olmasıyla birlikte bu rakam çok daha fazla. Bu yüzden bazı hizmetler gerçekten son derece sıkıntılı, aksama yaşanıyor. Hemen ileride otogarımız var. Sol tarafta Şehitler Parkımız var. İşte sağ tarafımız otogar. Otogarın hemen karşısında da sanayi sitesi yapıldı. Geçenlerde bir videoda da bahsetmiştim. Henüz tam manasıyla eksiklikleri giderilmiş değil. Bu yolun ilerisinden Altınova'nın çıkışı var. İzmir yoluna dönüyor.
Altınova çok eski bir yerleşim yeri aslında. İnşallah bu sene bir çekim yaparak göstereceğim. Burada birkaç tane tarihi cami var. Bunlardan bir tanesi de Kadı Camii. 1300'lü yıllardan kalma. Demek ki 1300'lü yıllardan beri burada bir Türk yerleşimi söz konusu. Sol tarafta buranın en meşhur yerlerinden biri Övünç Pide ve Pizza var.
Burada hemen hemen tüm marketler var. Alışveriş konusunda pek fazla bir sıkıntı yok. Sağ taraf eskiden buranın halk pazarıydı, kaldırıldı. Şu anda inşaat yapılacak oraya. Eskiden burası merkez çarşıydı. Evet, geldiğimiz yere geri döndük. Burayı tekrar çekmeye gerek yok. Bugünlük de bu kadar.